Hayvancılığa nasıl girdik? Aslında çok güzel bir hikaye. Ben hayvancı bir ailenin, yani çiftçi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldim Bitlis'te. Benim hayalimdi bir çiftlik kurmak. iki bin yirmi birde de bu çiftliği satılığa çıkarmışlardı. Biz burayı aldık ama aldığımızda bitik bir şekildeydi, haraptı. Biz burayı altı ay bir pilot proje uygulayalım dedik. Güneşin doğuşundan batışına, rüzgarına kadar bütün hesaplamaları akademik bir ekiple organize ettik. Bir hayalimiz var diye yola çıktık. Burada iki tane sağmal ahırımız var. Toplam kapasitemiz beş yüz sağmal. Toplam nüfusumuz da burada hayvan nüfusumuz yedi yüz elli sekiz yüz civarında. Tabii bununla beraber yetinmedik. Bir tane daha da çiftlik kurduk. Onun adına da Hakim Bey Jersey koyduk. Burası da tamamen bir Jersey çiftliği olacak. Hakim Bey birde. Hayvan sağlığını ön planda tutup kaliteli bir süt üretmek istiyorsanız bunun örnekleri dünyada, Amerika'da, Avrupa'da, Almanya'da, birçok ülkede çok profesyonel yapılıyor. Türkiye'deki tesisler emin olun oradakilerden daha iyi ama biz daha tam böyle olgunlaşmamışız. Kendi genetiğimizi üreten, kendi embriyo transferimizi yapan firmalar olmadık daha. Bununla da ilgili çalışmalarımız var. Sizin ayağınızın altında ufak bir taş varsa, yürüme şansınız ne kadarsa, yeri rahat olmayan, yatağı güzel olmayan bir hayvanda süt vermesi o kadar zordur. Ee, süt ortalaması yüksek bir hayvanın yavrusuna siz gerekli itinayı göstermezseniz, onu gerekli koşullarda büyütmezseniz ondan verim alamazsınız. Bizim yavruları, daha doğrusu küçükken çocukları nasıl büyütüyorsak o özenle büyütüp onları anaç hale getirmek, onların genetiğini yükseltip onlardan daha iyi bir verim alabilmek. Aleykümselam. Ready. Buradaki en büyük sorun günlük aşağı yukarı elli ile altmış ton arasında gübre çıkıyor işletmeden. Yani bir işletmenin gübre yönetimini yapamıyorsanız işletmeyi yapamazsınız. Yani bunu yönetemezseniz zaten işletmeyi yönetemezsiniz. Burada da bizim en iyi çözüm ortağımız E Y S. Onların sıcaklığı, onların işlerine olan samimiyeti, iş takibi bizi tam teşekküllü sisteme geçtiğimizde birinci tercihimiz haline getirdi. İkinci çiftliğimizde de gidip göreceksiniz. Orada da bütün makinalarımız, bütün ekipmanlarımız, altyapının hepsini biz E Y S'den kullandık. Biz altyapıda gübre yönetiminde tamamen E Y S'nin Hazırlamış olduğu sıyırıcılardan tutun kaşıyıcılara kadar, oradan separatörüne kadar. Tabii bizim sistemimiz şöyle, ahırlarımızdan aşağı yukarı iki yüz metre uzaklıkta gübre çukurlarımız var. Boru hattını biz tamamen flushing sistemiyle oraya taşıyoruz. Orada gübreyle sıvı ve katıyı sepere ediyoruz. Bütün sıvıyı da kendi ektiğimiz tarım arazilerine gönderiyoruz. Doğal gübre olarak. Valla biz ilk E Y S ile tanıştık ama çok da memnunuz. Yani E Y S'nin şöyle de bir özelliği var. Yani bir Türk markası. E, dünyanın birçok ülkesinde de ihracat yapıyor. E, biz kendi yerli malımızı kullanmaktan da gurur duyuyoruz. Bu anlamda bizim için de gurur meselesi. Burada dikkat ederseniz yüzüm gülüyor. Çünkü bize yakın olmalarından dolayı her istediğimizde buradalar. Hatta rutin ziyaretlerini biz istemeden bile gelip yapıyorlar. O anlamda gayet memnunuz onlardan. Ya bence eğer Türkiye'de hayvancılık yapacaksanız ve gübre yönetimini E Y S'ye danışmadan yapmayın. Yani E Y S bu işin olmazsa olmazıdır benim için. Benim çiftliklerimde, şimdi biz Hakim Bey üçü de kuruyoruz. Bizim çiftliklerimizde olmazsa olmazımız E Y S'dir. Altyapıyı ve gübre yönetimini yapmadığınız hiçbir yerde başarılı olma şansınız yok.